Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün arkadaşlar size denetimli, yani devlet denetiminde olan bir işletmede sağlık sertifikalı, aşısı yapılan güvenli bir hayvan nasıl alınıp nasıl sevkiyatı yapılıyor? Yani içinize sine sine hayvan nasıl alırsınız? Bunu göstere göstere canlı olarak anlatacağız. Burada abiler sağ olsunlar bana şu anda ışık tutuyorlar arkada. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açık konuma getirmeyi unutmayın diyorum ve hemen hızlıca konuya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi siz görüntülerde göreceksiniz. Arkadaşlar çok karanlık bir ortam olduğu için mecburen hayvanları ürkütmemek adına görüntüyü alamadığım için mecburen projeksiyonun altında yapacağım. Şu anda aşı işlemi yapılıyor arkamızda. Hayvanlar içeride seçildi ve şu anda aşıları yapılıyor. Son dörtlü karmaları yapılıyor ve sevkiyat gerçekleşiyor. Şimdi ben size videoyu anlatmaya devam edeceğim. Hayvanların aşılarının yapıldığını, bu sahneyi çektim size. Başında da ben vardım. Ancak ve lakin ışıkla alakalı arkadaşlar orada karanlık bir ortam oluşturmamız lazım. Aksi halde şu an sesleri size geliyordur. Hayvanlar strese girerler. Bu hayvanlar bir yolculuk yapacaklar. Vardıkları yerde de hemen yerine alışıp yumurtaya gelecekler arkadaşlar. Çünkü şu anda yumurtaya hazır pozisyondalar. üç ila yirmi bir gün içerisinde hayvanlar yumurtaya başlıyorlar. Şimdi bu süreci anlatmak lazım. Neden? Çünkü WhatsApp hattımda on tane sorudan sekiz tanesi bana böyle bir hayvan geldi, aradan şu kadar süre geçti, bir türlü yumurta alamıyorum, ne yapmam lazım diye. Defaten anlatmama rağmen arkadaşlar maalesef sıkıntı yaşıyoruz. Bu çok önemli bir konu. Bu videoyu izlemeden kesinlikle ve kesinlikle bu işi yapmayın arkadaşlar. Bakın net söylüyorum, yapmayın. Aksi halde YouTube yorumlarında da internet yorumlarında da ben bu işi yaptım battım diye yazanların nedeni de budur arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi bugünkü işleyişi söyleyeyim size. Burası arkadaşlar devletin yedi yirmi dört denetlediği işletmelerden bir tanesi. Hani size videolarda bahsediyordum ya. Şimdi biz bugün ilgili İl Tarım Müdürlüğü'ne giderek buranın sağlık raporlarını ve evraklarını aldık. Buradaki evraklar alınmadan önce de bu arkadaşlar bizi zaten denetleyip hayvanların seçimine bir, bir bizzat dahil oldular. Sonra biz geldik, biz de seçimlerimizi yaptık. Hayvanların uygunluğunu verdik ve burada tavuklarını almak isteyen beş yüz adet ve üzerindeki kişiler arkadaşlar, yani müşteriler şu anda işletmenin başında hayvanlarının seçiminde bizzat bilfiil duruyorlar arkadaşlar. Yine şunu da söyleyeyim. Bakın önemli bir anekdottur.
Bu tarz işletmelerde alım yapacağınız zaman, canınız istediği zaman bir hekim kontrolünde arkadaşlar, sizin belirleyeceğiniz bir hekimin kontrolünde hayvanlardan gelip kan alıp bütün o bahsedilen hastalıklar açısından analiz edebiliyorsunuz. Çünkü zaten bu konuda bir sıkıntı yok. Devletin denetiminde yapılan bir yetiştiricilik modeli. Şimdi ne yapılıyor şu anda? Hayvanlar yumurta erişkin yaşına, sevkiyat yaşına geldiler. Son dörtlü karmaları yapıyor. Görüntülerde göreceksiniz. El hızı ne kadar hızlı. yirmi beş yıllık bir aşı ekibi çalışıyor içeride. Yine bu hayvanlar karanlık ortamda korkutulmadan, ürkütülmeden alınarak aşıları yapılıyor ve derhal arkamda görmüş olduğunuz sevk aracına alınıyor arkadaşlar. Beşer adet olacak şekilde, istesek daha da fazla koyabiliriz ama bu hayvan bir yolculuk yapacak. Bu hayvanın strese girmemesi lazım. Şimdi bu kadar teferruatlı anlatmama rağmen halen daha arkadaşlar şu tarz olaylarla karşılaşabiliyorum. altmış günlük, seksen günlük hayvanlar konusunu bir kenara bırakıyorum. Arkadaşlar güvenli alışverişte, yani bir işletmeye güvenebilmeniz için bir, alışveriş yapacağınız arkamdaki kümesin bir T R kodu var arkadaşlar. İşletmeye bunu soracaksınız. Diyeceksiniz ki işletmen nerede? Zaten sözleşme yapıyorsunuz alım yapacağınız zaman. Bu işletmeye civcivin giriş tarihi belli. Size sevk edileceği tarih de belli. Aradaki günle günü tespit edebilirsiniz. Aşı zaten arkadaşlar kontrollü, devlet kontrolüyle beraber yapılıyor. O süre zarfında onu kontrol edebilirsiniz. Sağlık raporları düzenleniyor. Bunu kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar bu anlattığım kriterlere uygun bir şekilde alım yaptığınızda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız alımda. Zaten nasıl bakacağınızla ilgili videoları da anlatıyorum. Şimdi en küçük bir örnek vereceğim size. Yine bu da çok can alıcı bir örnektir. Misal çadırla alakalı veyahut da yapıyla alakalı bir yerden alışveriş yapıyorsunuz. Onunla da ilgili size kriterleri anlatıyorum. Fiyata bakarak alışveriş yapan bizim insanımız da çoktur bilirsiniz. Ancak ben o görüntüyü almadan oraya tavuk alınmasını istemiyorum. Size şöyle bir örnek vereyim. beş yüz tane tavuk için olması gereken çadırda iki tane ellilik fan ya da bir tane birlik fan kullanılır. Ben geçen gün bir çadıra gittim. Oraya böyle bir tavuk alımı yapacak. Bu kadar ihracat yapılan bir mal. Nazar değmesin diye uğraşıyoruz. Arkadaşlar dört tane fan koymak zorunda kaldık. Şimdi o adam çadırı ucuza almıştı. Şimdi alması gereken çadırdan daha pahalıya geldi. Dolayısıyla özellikle WhatsApp hattında bana sorduğunuzda size bu konuyla ilgili söylediğim şeyleri lütfen kulak ardı etmeyin. Şimdi ben size WhatsApp hattını verdiğimde arkadaşlar o WhatsApp hattında aramalara kapalı. Soru olarak sorabilirsiniz. Kısa şekilde size en özet şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Videolarda anlatıyorum ama WhatsApp hattımızdan da soru sorduğunuz zaman arkadaşlar bunları detaylı olarak konuşabiliyoruz. Siz yazılı yazıyorsunuz, ben de size uzun uzun anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar bu konu önemli. Herhalde burada anlaştığımızı düşünüyorum. Bu hayvan yüklendi. Bakın yüklendikten sonra Çıt yok. Neden? Eğer biz orada ışıkları açsak, gürültü yapsak, patırtı yapsak, hayvanı strese soksak bu hayvan size geldiğinde arkadaşlar yumurtası gecikecek. Şu an bu hayvan yumurtaya hazır. Geldiğinden itibaren üç ila yirmi bir gün. Bu da niye biliyor musunuz arkadaşlar? Yumurta zinciri yirmi bir tane halka halinde bulunur. Ha, yumurta hazırdır ama hayvan yere alışacak. Bunun için de ne yapmanız gerektiğini arkadaşlar, yükleme devam ediyor. Ses tekrar başladı. Ne yapmanız gerektiğini de anlatıyorum videolarda. Yani ilk üç gün ne yapmalısınız? O yirmi bir gün ne yapmalısınız diye. Şunu da söyleyeyim. Bu tarz bir yani denetimli olan bir yerden alışveriş yaptığınızda arkadaşlar yedi yirmi dört size canlı destek ekibi hizmet veriyor. Dolayısıyla bir ücret ödemek zorunda da kalmazsınız. Bir hayvan girişinden çıkışına kadar arkadaşlar takibatını yapıyorlar. Çünkü bu onlar için çok önemli. Şimdi arkadaşlar yükleme yapılıyor. Hızlı bir şekilde sevkiyat yapmak zorundayız. Bu hayvanı ayaklarından tutulur ve hemen hızlı bir şekilde kafese sokulur. Eğer aa birazcık dikkat edeyim, ay şöyle bir şey olmasın diye korkak davranırsanız hayvana, hayvan kaçar arkadaşlar. Bu da sıkıntı. Hayvan yakalamak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla bu da önemli bir konudur. Aşısı yapıldı, hayvan yükleniyor. Şimdi WhatsApp hattında arkadaşlar bana artık soruları şu şekilde bekliyorum. İsmail Bey anlattınız, ben bunu nereden temin edebilirim? Dediğiniz noktada arkadaşlar ben size bu konuda yardımcı olabilirim zaten. Onun haricinde de siz bir yerden alım yapacağınız zaman hangi sualleri soracağınızı anlattım ama yine danışabilirsiniz. Size bu konuda hayvanın safkan olup olmadığını yardımcı olabiliriz. Şunu da söyleyeyim. Şimdi ben bu videoyu Mayıs'ın on ikisinde çekiyorum. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz daha önce duyurusunu yaptım. Düğünüm vardı arkadaşlar. Belki Temmuz'da yayınlayabilirim. Öyle söyleyeyim size. Örnek vermek gerekirse on iki Mayıs tarihinde canınız istedi, tavuk almak istediniz. Arkadaşlar bir sonraki ay alamazsınız. Ondan sonraki ay da alamazsınız. Ta dört ay sonrasında alırsınız. Safkan, damızlık, üretim yapan devlet denetimindeki işletmelerde haftaya mal bulunmaz arkadaşlar. Yani bu boyacı küpü değil. Hazır bir mal var, satılmaz. Talep oluşturulur, sipariş oluşturulur. Ona göre civciv hayvan sayısı işletmeye girer. Ona göre yetiştiricilik yapılır. Yani işin özetine gelmek gerekirse arkadaşlar yapılan iş çok ciddi bir iştir. Çünkü sizler şundan çok korkuyorsunuz. Ya ben bu işi yaparım ama hayvan hastalanır mı? Ben bu işi yaparım Allah muhafaza batar mıyım? İşte arkadaşlar işi, bu işi para kazancı ve kendi işiniz olarak oluşturmanız için bu firmalarda bu işe çok dikkat ederler. Şimdi arkadaşlar ben birazdan vazifeme döneceğim. İçeride başka bir hekim arkadaşım var. Benim bugünkü vazifem hayvanların sevkiyatının başına durup kontrolünü sağlamak. Aynı zamanda size daha önce göstermiştim biliyorsunuz. Avusturya'dan Türkiye'ye gelip yatırım yapan bir Türk vatandaşımız vardı. Onun hayvanlarını seçtik arkadaşlar. Onun da sevkiyatını gerçekleştireceğiz. Onun da videosunu yayınlayacağım. Bu videodan önce olur ya da sonra olur. Çünkü muazzam bir işletme yaptı. Türkiye'ye örnek olabilecek bir işletme yaptı. Cep telefonundan oturduğu yerden arkadaşlar işletmeyi kontrol edebiliyor. Yem, su, fanlar, ısıtma, soğutma petleri her şeyi kontrol edebiliyor. Yani eğer siz bu işle ilgili doğru pazarı oluşturduysanız veya doğru satışı yapabileceğinize inanıyorsanız bu işin alımını bu şekilde yapmalısınız arkadaşlar. Bunun ikinci bir şıkkı yok arkadaşlar. İkinci şık maalesef WhatsApp'ta başına gelenleri anlatan arkadaşlar oluyor. Gerçekten üzülüyorum. Ama lütfen videoları bu minvalde izleyin diyorum. Evet arkadaşlar, şu arkadaşı size özellikle getirdim. Bir tane müsaade ettik, e, aldık. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz hayvan bin yüz gram şu an elimde. Görüyorsunuz. Ayak pençesine bakın, kafasına bakın, birebir aynı. Ve dikkat ederseniz ne kadar sakin, ne kadar uysal bir hayvan. Neden? Çünkü arkadaşlar streste değil şu anda. Çok da sakin duruyor. Bu hayvan orijinal safkan bir tinted koraldır arkadaşlar. Doğrusu da zaten tinted, hani iza tinted, tinted koral diye çok soruyorsunuz. Doğrusu tinted koraldır, onu da söyleyeyim. Bakın ibiği hazır, kıpkırmızı, başlamış kızarmaya. Bu hayvan en fazla on beş gün içinde yumurtlar mısın kızım? Cevap vermediğine göre yumurtlayacak arkadaşlar. Yani işin özü doğru hayvan yetiştiriciliği bu şekilde olur arkadaşlar. Onu daha fazla üzmeyelim, bir kenara ayıralım. Şimdi arkadaşlar size sevkiyat gücümüzü de gösterelim. Yani böyle bir işletme nasıl oluyor diye. Arkadaşlar birinci araç, ikinci araç, üçüncü araç, dördüncü araç ve beşinci araç olmak üzere şu anda buradan yaklaşık sadece bu gece arkadaşlar. Bu gece yirmi bin tane hayvan sevk olacak. Bu hafta içerisinde bu işletmeden toplamda yüz yirmi beş bin hayvan sevk olmuş olacak. Sadece bu hafta sevk olacak diyorum. Neden? Arkadaşlar güvenli işletmeler size iki bin, bin beş yüz, üç bin, beş bin kapasitelerde olmaz. Bu kapasitelerde iş yaparlar diyorum ve videoyu bol bol uzun uzun anlatmaya çalıştım. Belki biraz bölük pörçük olmuş olabilir ama şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar kesinlikle emin olmadan sizlerden rica ediyorum. Lütfen canınız yanmasın. Bana WhatsApp hattımda çok böyle gerçekten beni çok üzen şeyler görüyorum, görüntüler görüyorum. Yardımcı da olmaya çalışıyorum ama maalesef artık çok geç olmuş oluyor. Çünkü ya hayvanı doğru yerden almamış oluyor, ya işletme çadır doğru olmamış oluyor, ya hayvanı hasta etmiş oluyor. Bu arkadaşımız da artık yerine gitmiş oluyor, istiyor. Bakın arkadaşlar ne kadar sessiz, ne kadar sakin. Bir şey yapmıyorum, tutuyorum. Gitmek istiyor ama öyle çok çırpınmıyor. Çok sakin bir hayvan. Maşallah kızım. Diyorum arkadaşlar, videoyu kapatırken her zaman gibi yorumlar kısmında hangi konuda içerikle alakalı çekim yapmamı isterseniz bol bol yazın. Elimden geldiğince o konulara yöneliyorum. Bu en çok sorduğunuz konulardan biriydi. Hani güvenli bir işletme nasıl olmalı? Nasıl tavuk almalıyım? İşte arkadaşlar bu videoda bunun cevabını da diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen de hiç ötmedin ya maşallah. Bu minvalde izleyin diyorum.
Abi çok iyi geldin ya. Videoyu sabote ettin yani. Bu kadar olur. <laughs> İstesen olmaz.
Abi çok iyi ya.
Ay uçarak geldi sana.
Veterinere uçan tavuk. <clears throat>
Aa bak yakaladık. Hayli ve yakaladık. Gel abi.
Al sana.
Gelsin abi.